Sırada karışım problemleri var arkadaşlar. Şimdi bakın burada karışımın oranı bize sorulduğunda saf madde miktarını karışımın miktarına böleceğiz. Yani homojen bir karışımda saf madde oranını ya da işte yüzdesini hesaplamak için ne yapmamız gerekiyor? Toplam karışım miktarı üzerinden işlem yapmamız gerekiyor ve gayet kolaydır. Hemen ilk örneğimize bakalım. altı kilogram un on dört kilogram tuz ile karıştırılıyorsa karışımın un miktarını nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Bakın ne dedik? Toplam karışım miktarı altı artı on dörtten yirmidir. Unun miktarını istediği için un miktarını karışım miktarına böleceğiz ve iki ile sadeleştirirsek üç bölü ondur diyoruz. B seçeneğine bakalım. Karışımın tuz oranını istiyor. Tuz on dört kilogram, toplam karışım miktarı yirmi, iki ile sadeleştirirsek yedi bölü on. Karışımın un yüzdesini istiyor arkadaşlar. Bakın un neydi? üç bölü ondu. üç bölü ondu. Yani ne demek bu? on kilogramda üç un varsa yüzde kaç un yapar? Dolayısıyla yüzdeyi yüzde otuz olarak bulmuş oluruz. Burası on kat arttığı için burası da on katına çıkacaktır diyoruz. İkinci örneğimize bakalım. iki yüz kırk gram su ile altmış gram şeker karıştırılıyor. Bu karışımın yüz gramında kaç gram şeker vardır? Yani aslında şekerin yüzdesini istiyor arkadaşlar. Toplam karışım miktarı ne? iki yüz kırk artı altmıştan üç yüz gramlık bir karışım var. Şimdi üç yüz gramda ne kadar şeker var? altmış gram şeker var. Bize yüzde olarak sorduğu için arkadaşlar burayı paydayı üçe böldüysek payı da üçe böleceğiz. altmış bölü üçten yirmi gelir. Yani yüzde yirmisinde yirmi gram şeker vardır diyoruz. Üçüncü örneğimize geldik. yüz elli gramlık un şeker karışımında un oranı yüzde kırktır. Şeker miktarı kaç diye soruyor. Şimdi arkadaşlar unun miktarı yüzde kırk ise şöyle diyebilir miyiz? yüzde kırk un var. O zaman normalde yüz elli gramlık bir karışımımız olduğu için yüz elli gramda kaç un vardır diye bakacağız. yüzde kırk ise yüz elli gramda kaçtır? yüz çarpı soru işareti eşittir yüz elli çarpı kırk. Şu sıfırları sadeleştirdim. Soru işaretini buradan altmış olarak buldum. Yani nedir? yüz elli gramlık karışımın altmış gramı un. O zaman geriye kaç gramı şekerdir arkadaşlar? doksan gramı şekerdir. yüz elliden altmışı çıkartarak bulabiliriz. Çünkü karışımın toplam miktarı yüz elli gram olarak verilmiş. Dördüncü örneğimize bakalım. otuz gram un, otuz iki gram şeker ve on sekiz gram yağ kullanılıyor. Karışımın şeker yüzdesini istiyor. Bakın toplam karışım miktarını bulalım. otuz artı otuz iki artı on sekiz kaç yapar? seksen gram yapar. Normalde seksen gramda ne kadar şeker bulunuyor? otuz iki gram. Yüzdesini sorduğu için yüzde kaç şeker bulunur diyeceğiz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptım. seksen çarpı e, soru işareti yüz çarpı otuz iki. Şu sıfırlar sadeleşti. sekize böldüm bir, otuz ikiyi sekize böldüm dört. Soru işaretini buradan yüzde kırk olarak bulmuş oluruz. Diğer örneğimize gelmeden önce bir notumuz var. Şimdi arkadaşlar bakın burada x gram karışımda saf madde miktarı yüzde A olarak veriliyor.
Y gram karışımda saf madde miktarı yüzde B olarak veriliyor. Ben bu iki karışımı karıştırırsam yani X artı Y gramda saf madde yüzde C olarak veriliyor. Ve burada C bulunurken şöyle yapacağız. Şimdi ilk e, kapta saf maddeden yüzde A kadar var. Toplam karışım miktarı X. Sa-, e, ikinci kapta saf madde miktarından yüzde B kadar var. Toplam karışım miktarı Y. Neye eşit olacak? Üçüncü kaptaki saf madde miktarı C, toplam e, miktar ise karışım miktarı ise X artı Y. Buna eşit olacak diyoruz. Bir şeker su karışımında arkadaşlar şeker yüzde A ise su oranı nedir? Eğer yüzde yani tamamı yüzde yüz olduğu için geriye kalan yani yüzde yüz eksi A ise bize su karışımını verecektir diyoruz. Örneğimize bakalım. Şeker oranı yüzde yirmi olan kırk gram şekerli su ile şeker oranı yüzde otuz olan altmış gram şekerli su karıştırılıyor. Yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Yani az önce yaptığımız gibi. Bakın üç tane kabım, kabımız olsun. Şurada üç tane kap olsun. Şurada arkadaşlar bakın artı ve eşittir diyelim. Şeker oranı yüzde yirmi, toplam kırk gramlık bir karışım var. İkinci kapta şeker oranı yüzde otuz, altmış gram karışım var. Hepsi karıştırılıyor. yüz gramlık bir karışım elde ederiz. Şeker oranı kaçtır diye soruyor. yirmi çarpı kırk artı otuz çarpı altmış eşittir. Soru işareti çarpı yüz diyeceğiz. Aslında hani yüzde yirmi olduğu için bunların paydalarında yüz vardır. Ama hepsinde de yüz olduğu için bu yüzler ne yapıyor? Sadeleşiyor. yirmi çarpı kırk sekiz yüz, otuz çarpı altmış bin sekiz yüz eşittir soru işareti çarpı yüz diyeceğiz arkadaşlar. sekiz yüz ile bin sekiz yüz toplarsak iki bin altı yüz yaptı. iki bin, e, iki bin altı yüz eşittir soru işareti çarpı yüz diyeceğiz. Buradan da şu iki sıfır şu iki sıfır gitti. Soru işareti miktarını yüzde yirmi altı olarak bulmuş oluruz diyoruz arkadaşlar. Ve geldik altıncı örneğimize. Tuz oranı yüzde otuz olan elli gram tuzlu su ile tuz oranı yüzde on iki olan yüz gram tuzlu su karıştırılıyor. Yeni karışımın tuz oranı. Ne yapıyoruz? Her seferinde kap çizmeye gerek yok. İlk karışımın yüzde otuzu ve toplam elli gramlık karışım varsa bu ikisinin çarpımı artı. İkinci kapta yüzde on iki oranda tuz var. Toplam karışım miktarı yüz. Bakın ikisini karıştırıyorsam elli gram artı yüz gram daha yüz elli gram yapacak. Bu yüz elli gramda ne kadar tuz olur diye soruyor. Hemen bakalım, burası bin beş yüz artı bin iki yüz eşittir soru işareti çarpı yüz elli. Toplarsak iki bin yedi yüz eşittir soru işareti çarpı yüz elli. Şu sıfırlar gitti. Burayı arkadaşlar üçe böldük beş. Burayı üçe bölersek doksan yapar. beşe böldük beşe böldük kaç yaptı? on sekiz yaptı. Yani soru işareti kaçtır? yüzde on sekizdir diyoruz. Geldik sıradaki örne-, notumuza. Şimdi karışım problemlerinde eğer karışıma saf madde yani nedir? Şeker, tuz gibi bir madde ekleniyorsa karışıma eklenen saf madde oranı yüzde yüz olarak alınacak. Eğer karışıma su eklenirse ya da su buharlaştırılırsa Saf madde oranı bu sefer yüzde sıfır olarak alınacak. Yani nedir arkadaşlar? Benim şöyle bir karışımım var. Bakın bu karışıma saf madde ekliyoruz. İşte ne ekliyoruz mesela? Şeker ekliyoruz, su ekliyoruz. Herhangi bir saf madde eklenirse karışıma eklenen bu saf maddenin oranı yüzde yüzdür. Ama karışıma arkadaşlar su eklenirse ya da işte karışımdan su buharlaştırılırsa saf madde oranını bu sefer yüzde sıfır olarak alacağız diyor. Yedinci örneğimize bakalım. yüzde yirmisi şeker olan yüz altmış gram şekerli suyun içine kırk gram şeker eklenirse yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi nedir? yüzde yirmisi şeker olan bir yüz altmış gramlık karışım var. yüz altmışın yüzde yirmisi kaç yaptı arkadaşlar? Şunlar gider. Ee, otuz sekiz, on altı çarpı ikiden otuz iki yaptı. Peki otuz iki gram. Şimdi kırk gram daha ekliyoruz ve toplamda eklediğimiz şeker miktarı ne olmuş oldu arkadaşlar? yetmiş iki gram olmuş oldu. Yeni karışımın yüzdesini istiyor. Şimdi benim yüz altmış gram şekerim var. yüz altmış gram karışımım vardı. kırk gram daha eklendi. Toplam iki yüz gramlık bir karışım elde ettik. Peki bu iki yüz gramlık karışımda yeni şeker miktarını yetmiş iki gram olarak bulduk. Fakat benden yüzde istediği için ne yapıyoruz? Yüzde olarak yazıyoruz. ikiye böldüğü için burayı da ikiye böleceğiz. Ve burayı arkadaşlar yüzde otuz altı olarak bulmuş olacağız. Diğer örneğimize bakalım. yüzde otuz tuz olan otuz beş gram tuzlu suyun içine on beş gram su eklenirse yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur diye soruyor. Bakın otuz beşin yüzde otuzunu bir bulalım. Şunlar gitti. beşe böldüm iki, beşe böldüm yedi, yedi kere üç yirmi bir bölü iki yaptı. Şurayı da beşle genişletirsek eğer beş, e, şurası beş yapar. Sıfırlı olarak bulalım. beş yapar. Şurası yüz beş bölü on yani on buçuk yaptı. Şimdi on beş gram su ekliyoruz arkadaşlar. Toplam otuz beş gramdı karışımımızın miktarı. on beş gram daha eklersek toplam karışımımızın miktarı elli gram oldu. Şimdi elli gramda tuz miktarı değişmedi. Çünkü ben su ekledim. Dolayısıyla elli gramda on buçuk olan tuz miktarı yüzde kaçtır diye soruyoruz. Bakın burası iki katına arttığı için burası da iki katına çıkacak. on buçuğun iki katı yirmi birdir. Dolayısıyla yeni karışımdaki tuz miktarı yüzde yirmi bir olur diyoruz. Dokuzuncu örneğimize bakalım. yüzde onu şeker olan yüz yirmi gram şekerli sudan yirmi gram su buharlaştırılıyor. Yeni karışımın şeker oranını istiyor. Şimdi yüz yirmi gramlık bir karışımımız vardı. yirmi gram su buharlaştırılırsa yüz gramlık karışım kaldı elimizde. Ama nedir arkadaşlar? Şuradaki şeker miktarı değişmiyor. Yani başlangıçta yüz yirminin yüzde onu kadar şeker vardı değil mi? Şu, e, sıfırla Şu sıfırla şu sıfır, şu sıfırla şu sıfır sadeleşsin. Başlangıçta on iki gram şeker vardı. Ee, şimdi hala on iki gram şeker kalmaya devam etti. Yani yüzde on iki gram şeker vardır. Bu da yüzde on ikiye eşittir diyoruz. Karışım problemlerinin son örneğine geldik arkadaşlar. Şimdi Deniz ve Eylül ellerindeki yumurtaları ve her birinin içerisinde altmış mililitre yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıda verilen sıra ve oran ile karıştırarak birer saç maskesi elde edecekler. Şimdi bir miktar badem yağı ikisi de kullanıyor. Kullanılan badem yağının yüzde kırkı kadar ya argan yağı ya da yüzde yetmiş beş kadar zeytinyağı kullanacaklar arkadaşlar. İkisinden birini. Her yetmiş mililitrelik yağ karışımı içinde bir yumurta kıracaklar bu maskenin içerisine. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe argan yağı kullanıyormuş. Eylül ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanıyormuş. Bu iki karışım için kullanılan toplam yumurta sayısı. Şimdi argan yağı kullanılan tarife bakalım. Kullanılan badem yağı miktarına X diyelim. Kullanılan badem yağı miktarının yüzde kırkı kadar argan yağı kullanılacakmış arkadaşlar. Ve Deniz bir şişe argan yağı kullanıyormuş. Bir şişede toplam altmış mililitre yağ bulunuyorsa bu altmışa eşit olacak. Şu sıfırlar gitti. Onu diğer tarafa attım. X çarpı dört eşittir altı yüz. Her tarafı dörde bölersek X'i buradan yüz elli mililitre olarak bulmuş olduk. Yani yüz elli mililitre badem yağı kullanıyor. Bir şişede argan yağı kullanıyor. Toplam iki yüz on mililitre yağ kullanmış oldu. Her yetmiş mililitrelik yağ kullanımında bir yumurta hakkı varsa o zaman burada yani iki yüz on mililitre içerisinde üç tane yetmiş mililitre olduğu için üç yumurta kullanacak. Zeytinyağı tarifine bakalım arkadaşlar. Kullanılan badem yağı miktarına Y diyelim. Bu sefer bunun yüzde yetmiş beşi kadar zeytinyağı kullanacak. Ee, ve burada arkadaşlar toplam iki şişe zeytinyağı kullanılacak. Bir şişede altmış mililitre yağ varsa iki şişede yüz yirmi mililitredir diyoruz. Buradan da buradaki işlemi yaptığımızda Y'yi yüz altmış mililitre olarak bulacağız arkadaşlar. Şimdi kullanılan badem yağı yüz altmış mililitre, zeytinyağı yüz yirmi mililitre, toplam iki yüz seksen mililitre yağ kullanıldı. Her yetmiş mililitrede arkadaşlar bir yumurta kullanılacaksa iki yüz seksen mililitrenin içerisinde de dört tane yetmiş mililitre olduğu için buradan da dört tane yumurta kullanılacak diyoruz Eylül. Peki üç yumurta, dört yumurta daha toplamda yedi yumurta kullanırlar. Cevap D seçeneği olacak arkadaşlar ve böylelikle karışım problemlerinin de sonuna geliyoruz.